Evet arkadaşlar, yorgan ve battaniye hem yıkama hem sıkmalı makinamız. Buradan suyu otomatikman alıyor. Şu düğme su alma düğmesi. Buradan startı veriyoruz. Bu şekilde makinamız çalışıyor. Bu şekilde 1,5 dakika sağa, 1,5 dakika sola şeklinde 30 dakika makinamız çalışıyor. Bu şekilde çalışıyor. Daha sonra işlem bittikten sonra sıkmaya, alttaki vanasını açıp suyunu boşalttıktan sonra sıkmaya basıyoruz. Makinemiz bu şekilde sıkıyor. Daha sonra kapatıyoruz. Kapağımızı açtıktan sonra bu kapağı geri getirme düğmesi bu şekilde. Makinenin hızını göstermek için, sıkma hızını göstermek için size bu şekilde de switch'e basarak çalıştırıyorum makineyi. Sıkma hızını görmeniz için. Bu şekilde sıkıyor. Switch'i bastık mı zaten açtığımızda kendi durmuş oluyor. Şu da makinamızın normal çalışma hızını da göstereyim ben size. Bu şekilde de çalışma hızı 1,5 dakika sola, 1,5 dakika sağa şeklinde devam ediyor. Kapağını bu şekilde kapatıyorum.